Üç, iki, bir, action!
Bir dakikadan herkese merhaba. Bugünkü konu tam benlik. Ama önce size şunu soracağım. Nazara inanır mısınız?
Evet.
İnanır mısınız?
Ecem inanıyor.
elli liraya nazar boncuğu aldırtan nazar inancı. Devam ediyoruz. <laughs> Neden benlik olduğu kısmına değineceksek konuşacak gıybetlerin olmasının yanı sıra şu aralar başımda bir bela, bir şanssızlık var ki göz var göz diyeceğim ama böyle de göz olmaz yani. Neyse konumuza geçelim. Bahsedeceğim birkaç isim de bu konuyla ilgili olacak. Sonra onlarla hep birlikte el ele kurşun döktürmeye gideceğiz. Çünkü anca bu şekilde kurtarırız kendimizi. Ünlülerimiz ister istemez bir topluluğa hitap ediyor ve hayatlarını gözler önünde yaşıyorlar. Özel hayatları hakkında belki çevremizdeki insanların başından gelenlerden daha çok bilgi sahibi oluyoruz. Araba almış, ev almış, evlenmiş, boşanmış, sevgili yapmış, ayrılmış vesaire vesaire gibi. Bazen bu ünlülerimize de nazar değiyor ya da denk geliyor bilemeyiz ama araba alanın kaza haberini, ev alanın evinin uğursuz geldiğini, evlenecekken ayrılanı, sevgili yapmışken ilişkili, ilişkili.
Sevgili yapmışken ilişkiyi noktalı, sevgili yapmışken ilişkiyi, <laughs> sevgili yapmışken ilişkili, ya niye ilişkili diyorum ya? Sevgili yapmışken ilişkili, ah!
Dublaj yapar.
Arkadaşlar ben burayı söyleyemiyorum, o yüzden Yaren.
Sevgili yapmışken ilişkiyi noktalayanını çok gördük.
Teşekkürler. Kısa bir özet geçtim gibi oldu ama emin olun merak edeceğiniz daha çok detay var. Çekim yasasından birazcık bahsedeyim size. Yapmak istediğiniz bir şeyi gerçekten istediğinizde ve içten dile döktüğünüzde olduğunu görmüşsünüzdür. Şahsen benim başıma o kadar zamansız geliyor ki hep dilek haklarımın azaldığını düşünüyorum bu yüzden. Hatta buna bir örnek.
Gripin'in konserine gitmiştim bir kere. Ondan sonra dedim ki keşke yağmur yağsa da Gripin de durma yağmur durmayı söylese ehe falan yaptım. Arkadaşım da dedi ki aynen dedi, başka isteğin var mı falan filan. Gerçekten yağmur yağdı arkadaşlar ve yağmur durma yağmur. Aynen öyle.
Abo işte bu biraz iyi kalplilikle de.
Öyleyimdir.
Kalbin güzel.
Teşekkür ederim.
Çekim yasası da aslında bir nevi buna denk geliyor. Düşüncelerinizi yönetebilme sanatı. Çekim yasasının temelinde ise neyi istiyorsan ve inanıyorsan hayatında o gerçekleşiyor düşüncesi. Bazen bu hayata geçen dileklerin diğer insanlar tarafından bozulması isteği de çekim yasasının olumsuz tarafına denk geliyor. Nazar dediğimiz kısım da burada beliriyor zaten. Merve Boluğur'un eşi hakkında gelen sanki zorla fotoğrafını çekiyorsun adamın yorumuna verdiği yanıtı hatırlayalım. Evde kalmış haset. Hasetlik gerçekten. Peki bu hasetliğe ve nazara maruz kalmış kaç ünlü isim var? Enes Batur'dan başlamak istiyorum çünkü aslında ciddi bir kaza yapmıştı kendisi. Yeni aldığı lüks aracıyla yolda giderken bir ağaca çarpmıştı. Arabamda arabam demese de herkesin fiyatını duyunca o oldu arabada böyle eciş bücüş hale gelmişti. Acun Ilıcalı da yakın zamanda bir kazaya karışmıştı ve voleybol maçlarında bir süreliğine veda etmesine neden olacak bir ameliyat geçirdi kolundan. Ama hala ayak voleyboluyla futboldan kopmadı kendisi. Gerçekten sportif bir isim. Ilıcalı demişken eski eşi Şeyma Subaşı'na da değinmek gerek çünkü kendisinin hayatına gerçekten epey dahil oluyoruz. Yani hayatını yaşayamasak da maalesef
Ağlıyorum.
Film izler gibi izliyoruz o storylerden.
Anca öyle izleriz zaten.
Sırf bu yüzden Şeyma Subaşı'nın hayatı film olmaz mesela. Dizisi olur ama. Neyse konumuza döneceksek. Biliyoruz ki meedo, eniştemiz. Şeyma'nın hayatına girdiğinden beri ay ne oldu, ay ne olacak dediğimiz toksit mi desek, işte aşk budur mu desek bilemediğimiz ayrıl barış bir ilişkileri var. Şeyma aşklarını paylaştı da paylaştı. Evlilik teklif etti dedi, böyle etti dedi, bu tek taşım dedi, sonra ayrıldılar tabii. Neyse ki barışan çiftimiz bu kez kurşun döktürüp barışmış olacak ki evleniyorlar. Şeyma gerçi yine dayanamayıp davetiyeyi önden bir gösterdi bize ama olsun. Maşallah, biz maşallahımızı diyelim de bizden bilinmesin sonra.
Nazar boncuğu. Elem tarafiş, kem gözlere şiş.
Nazar boncuğu. Son nazar bükücümüz ve çekim yasası kurbanımız da Danla Bilic de taze mağdurlardan. Kubilay Aka'yla birden el ele ortamlara girip bizi şok etseler de sonradan alışır gibi olduk. Tam alışıyorduk ki hatta baktık ki ayrıldılar. Öpücüklü hayatımla ilişkilerine kafamız uyuşmadı deyip olmadı dediler. Ama biz hala başka şeylerden diye düşünüyoruz. Ne yalan söyleyelim yani. Neyse Danlacığım, zaten üzerindeki kem gözlerin sen farkındasındır. Nazar boncuklarını ayırma yanından. Nazara inanan ya da inanmayan, çekim yasasının kazananı ya da kaybedenleri. Gerçekten hayatımızda güzel giden her şeyi dillendirmeyeceğiz. Ben buna inanıyorum. Neden mi? Çünkü asıl mutluluk o zaman geliyor. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Story paylaşmayan ünlülerimize bakın mesela. Hepsi evli, mutlu, çocuklu. Kimler kimler yuva kuruyor. Siz neden kuramıyorsunuz? O halde bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Güzellikler sizinle olsun. yedi yedi beş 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 aldık, kabul ettik, attık, tuttuk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.